Merhaba sevgili dinleyenler. Amor Forex Araştırma Departmanı olarak yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu hafta öne çıkan gelişmeleri hem makro anlamda hem de teknik anlamda sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu hafta önem derecesi yüksek veriler var. Özellikle çarşamba günü haftanın öne çıkan bir günü. Çarşamba günü Amerika'dan FOMC toplantısı yapılmış olacak. Bunu görmüş olacağız. Faizlerde bir değişiklik beklenmiyor ama Amerika Merkez Bankası Başkanı Powell'ın yapacağı basın açıklaması özellikle tüm dünyanın merakla beklediği bir gelişme olacak. Ne mesajlar verecek, nasıl güvercin mi, şahin mi konuşacak, bunları hep beraber görmüş olacağız. Güvercin dediğimiz biraz daha yumuşak bir konuşma yaparsa dolarda yine değer kayıpları görebiliriz ama biraz daha pozitif konuşur, şahin tarzı bir konuşma yaparsa da bu sefer dolar endeksinde sert yükselişlerde görebiliriz. O yüzden bu hafta en önemli gün çarşamba günü ve tüm piyasalar çarşamba akşamına odaklanmış olacak. Pazartesi gününe bakacak olursak Almanya'dan İFO İş İklim Endeksi gelecek. Euro ile ilgili enstrümanlarda bir hareketlilik yaratabilir. Aynı zamanda Amerika'dan dayanıklı mal siparişleri verisi gelecek. O da Amerikan doları üzerinde etki edebilecek bir veri. Pazartesi günü biraz daha veri açısından sakin bir gün. Salı gününe bakacak olursak 27 Nisan Salı günü Japonya'dan faiz rakamlarını göreceğiz. Faizlerde bir değişiklik beklenmiyor. Ama burada Japonya Merkez Bankası Başkanı'nın yapacağı açıklamalar önemli. Para politikasında ne tarz mesajlar verecekler göreceğiz. Yenle ilgili, Japon yeni ile ilgili enstrümanlarda hareketlilik görebiliriz. Amerika'dan tüketici güveni verisi gelecek. Önemlidir. Dolarla ilgili enstrümanlarda etki edebilir. Aynı zamanda Amerikan Petrol Enstitüsü dediğimiz özel sektör Amerikan petrol stoklarında artış mı azalış mı olacak, bunu görmüş olacağız. Özel sektörün ham petrol stokları verisi gelecek salı günü. Çarşamba gününe bakacak olursak yine Japonya'dan perakende satışlar verisi var. Yenle ilgili enstrümanlarda hareketlilik yaratabilir. Avustralya'dan enflasyon rakamları gelecek. Avustralya doları üzerinde etki edebilir. Kanada'dan perakende satışlar verisi var. Kanada doları üzerindeki paritelerde etki edebilir.
Daha sonra Amerika'dan haftalık bazda açıklanan, bu sefer özel sektörün değil de Amerikan hükümetinin ham petrol stoklarını göreceğiz. Başta Brent petrol, ham petrol ve natural gaz olmak üzere tüm enstrümanlarda hareketlilik yaratabilir. Ama çarşamba günü videonun başında söylediğimiz gibi Amerika'dan hem faiz rakamlarını göreceğiz hem de FOMC toplantısının basın açıklamasını göreceğiz. Başkan Powell'ın vereceği mesajlar önemli. Tüm dünya buna odaklanmış durumda. Tekrardan büyük hareketlilikler görebiliriz. O yüzden çarşamba akşamını ekstradan takip etmekte fayda olacaktır. Perşembe gününe gelecek olursak biraz daha burada Asya tarafındaki veriler öne çıkıyor. Yeni Zelanda'dan ticaret dengesi rakamları gelecek. Yeni Zelanda doları üzerindeki paritelerde etki edebilir. Euro bölgesinden biraz daha enflasyon rakamlarının öne çıktığını görüyoruz. İspanya'dan enflasyon rakamları gelecek. Almanya'dan işsizlik oranı verisi var. Önemlidir. Amerika'dan bakacak olursak da gayri safi yurt içi hasıla dediğimiz büyüme rakamları gelecek. Biraz daha dolarla ilgili enstrümanlarda etki edebilir. Aynı zamanda işsizlik haklarından yararlanma ve beklemedeki konut satışları verisi de Amerika'dan gelmiş olacak. Bunu da ekstra söylemekte fayda olacaktır. Cuma gününe bakacak olursak haftanın son işlem gününde Japonya'dan sanayi üretimi rakamları var. Çin'den imalat satın alma müdürleri endeksi dediğimiz imalat PMI rakamları gelecek. Ve Avustralya'dan da üretici fiyat endeksi rakamları gelecek. Asya'nın biraz daha veri açısından kalabalık olduğunu görebiliyoruz. Euro bölgesinden Almanya'nın gayri safi yurt içi hasıla verisi gelecek. Euro bölgesinden gayri safi yurt içi rakamları var. Aynı şekilde Kanada'dan gayri safi yurt içi verileri gelecek. Biraz daha Cuma günü veri açısından yoğun bir gün. Amerika tarafında da Michigan tüketici hissiyatı verisi gelecek. Bu da haftanın öne çıkan bir diğer verisi. Ama tekrar toparlayacak olursak çarşamba akşamı FOMC toplantısı önemli. Amerika Merkez Bankası Başkanı Powell'ın yapacağı açıklamalar, vereceği mesajlar önemli. Zaten çarşamba gününün etkisi perşembe ve cuma günlerine de yansıyabilir. Teknik konulara gelecek olursak Euro dolarda şu an 1.21 seviyesi önemli. 1.21 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif seyir devam edebilir. Yukarıda 1.22.40 direnci var. İlk seviyemiz. Olası yükselişlerde 1.22.40 geçilirse 1.23.60 ve 1.25'lere doğru bir fiyatlamada görebiliriz. Buralara kadar bir atakta yapabilir. 1.21'in üzerinde pozitifliğin devamını bekliyoruz. Hala da trendi yukarı. Olası geri çekilmelerde 1.21 seviyesi kırılırsa nereye kadar düşebilir? 1.19.60 ilk destek seviyemiz. İkinci destek seviyemiz 1.17.75.
Ve üçüncü destek seviyemiz 1.1650. Buralara kadar bir geri çekilme de yapabilir. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolarda 1.3860 seviyesi önemini koruyor. 1.3860 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yukarı yönlü hareketlerin devamını bekliyoruz. Olası yükselişlerde 1.3980 ilk direnç seviyemiz, 1.4160 ikinci direnç seviyemiz ve 1.43'lere doğru bir fiyatlamada görebiliriz. Geri çekilmelerde 1.3860 seviyesi kırılırsa ilk destek seviyemiz 1.3780, ikinci destek seviyemiz 1.3660 ve 1.3540'lara kadar da bir salınım yapabilir. Hala da Euro dolar gibi sterlin dolarda da pozitif seyrin devam ettiğini söyleyebiliriz. Altınla ilgili konuşacak olursak 1760 seviyesi önemini koruyor. 1760 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yukarı yönlü fiyatlamalar görebiliriz. Olası yükselişlerde 1790 ilk direnç seviyemiz, ikinci direnç seviyemiz 1825 ve üçüncü direnç seviyemiz 1855. Buralara kadar bir atak yapabilir. Geri çekilmelerde 1760 seviyesi kırılırsa birinci destek seviyemiz 1735, ikinci destek seviyemiz 1705 ve 1680 seviyelerine doğru bir geri çekilme de yapabilir. Altında oynaklık fazla, o yüzden iki yönlü düşünmekte de fayda olacaktır. Gümüşle ilgili bakacak olursak 26.10 seviyesi önemli. 26.10 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece 27 dolar, 28.25 ve 29.60 dirençleri aktif. Olası geri çekilmelerde 26.10'un altında 24.90, 23.80 ve 22.60 destekleri de aktif. Buralara kadar bir salınımda yapabilir. Endekslere bakacak olursak Alman borsası DAX 30'da 15.100 seviyesi önemli. Haftalardır yükseliş trendinde 15.100 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece hala daha yukarı yönlü hareketlerin devamını bekliyoruz. İlk direnç seviyemiz 15.310. İkinci direnç seviyemiz 15.500 ve 15.730 seviyesine kadar bir hareket görebiliriz. Hala da pozitif seyir devam ediyor. Olası geri çekilmelerde 15.100 seviyesi kırılırsa 14.870, 14.650 ve 14.430'lara doğru bir geri çekilme de gözlemleyebiliriz. DAX'ta da hala da pozitif seyrin devamını bekliyoruz. Amerikan borsası Nasdaq'a bakacak olursak Nasdaq'ta 13.900 seviyesi önemli. 13.900'ün üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif seyrin devamını bekliyoruz. Haftalardır yine yukarı yönlü trend devam ediyor. İlk direnç seviyemiz 14.110. İkinci direnç seviyemiz 14.350 ve 14.500'lere doğru bir fiyatlamada görebiliriz. Buralara kadar bir atak yapma potansiyeline sahip. 13.900 seviyesi kırılırsa aşağı yönlü hareketlerde 13.650, 13.430 ve 13.220 seviyesine kadar da bir geri çekilme de yapabilir. Onu da takip edebilirsiniz. Dolar TL ile ilgili bakacak olursak Amerikan Başkanı Biden'ın Ermeni olayları ile ilgili soykırım kelimesini kullanması TL'de negatif ayrışmaya neden olabilir. Biraz daha iki ülke arasındaki gerginliğin artacağını görebiliriz. Dolar TL'de yukarı yönlü hareketler devam edebilir. 8.20 önemli. 8.20'nin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece ilk direnç seviyemiz 8.36.50. İkinci direnç seviyemiz 8.54 ve üçüncü direnç seviyemiz 8.67'lere doğru bir atakta yapabilir. Olası geri çekilmelerde 8.20'nin altında ilk destek seviyemiz psikolojik seviye olan 8 seviyesi. Daha sonra 7.90 ve 7.82'lere doğru bir salınımda yapabilir. Dolar TL'de maalesef geri çekilmelerin çok kalıcı olmasını beklemiyoruz. Hala da ana trendi yukarı, düşüşler bir alım fırsatı yaratıyor. Özellikle son zamandaki politik gelişmelerde yine kurdaki hareketlilikleri artırabilecek bir unsur. Onu da takip etmekte fayda var. Brent petrol ile ilgili konuşacak olursak 65-60 hala önemi koruyor. 65-60'ın üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif seyrin devamını bekliyoruz. 69-30 ilk direnç seviyemiz. İkinci direnç seviyemiz 73-50 ve 76 dolarlara doğru bir fiyatlamada görebiliriz. Geri çekilmelerde 65-60 kırılırsa ilk destek seviyemiz 62-50, ikinci destek seviyemiz 59-80 ve 56-15'lere doğru bir salınımda yapabilir. Petrollerde de oynaklığın devamını bekliyoruz. Natural gazda bakacak olursak 2.68 seviyesi önemli. 2.68'in üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yukarı yönlü hareketlerin devamını bekliyoruz. Birinci direnç seviyemiz 2.92. İkinci direnç seviyemiz 3.05 ve 3.20'lere doğru bir fiyatlamada görebiliriz. Geri çekilmelerde 2.68'in altında nereye kadar düşebilir? İlk destek seviyemiz 2.50.
İkinci destek seviyemiz 2.37 ve 2.10 seviyesine kadar bir salınımda yapabilir. Buralara kadar bir geri çekilme de gözlemleyebiliriz. Bakırla ilgili konuşacak olursak bakırda haftalardır, aylardır trend hala yukarı. Bunu önceki videolarımızda da defalarca paylaşmıştık. 9300 seviyesi önemini koruyor. 9300'ün üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif seyrin devamını bekliyoruz. Birinci direnç seviyemiz 9560. İkinci direnç seviyemiz 9780 ve üçüncü direnç seviyemiz 9920 seviyesi var. Buralara kadar atak yapmasını bekliyoruz kısa vadede. Geri çekilmelerde 9300 seviyesinin altında nereye kadar düşebilir? 9150 ilk destek seviyemiz. İkinci destek seviyemiz 8880 ve üçüncü destek seviyemiz 8715. Buralara kadar bir geri çekilmede gözlemleyebiliriz. Kripto tarafına bakacak olursak Bitcoin'de 57.000 dolar seviyesi hala önemini koruyor. 57.000 dolar seviyesi altında bir fiyatlama görebiliriz ama 57.000 seviyesi aşılırsa yukarıda nereye kadar atak yapabilir? 60.100, 63.600 ve 66.000 dolarlara kadar bir atak yapma potansiyeline sahip. Olası geri çekilmelerde 57.000 seviyesinin altında nereye kadar düşebilir? 54.300, 50.000 psikolojik seviyesi var ve daha sonra 46.100 desteğine kadar da bir geri çekilme yapabilir. Son zamanlarda bu kripto tarafında önemli gelişmeler oluyor hem dünyada hem ülkemizde. Burada da biraz da Forex tarafının güvenli olduğunu net bir şekilde görüyor yatırımcılarımız. Bunlarla ilgili de yatırım uzmanı ve müşteri temsilcisi arkadaşlardan da destek almaya devam edebilirsiniz. Yeni bir video ile daha görüşmek üzere. Şimdiden herkese iyi haftalar diliyoruz. Amor Forex ailesi olarak bol kazançlı bir hafta temenni ediyoruz.